Gül yaprağı gibi. Bir zamanlar bilginler ve şairler Suskunlar Meclisi adıyla bir topluluk oluşturmuşlar. Üye sayısı 40 kişiymiş ve bunu da artırmıyorlarmış. Üyeliğin ilk şartı çok düşünmek fakat çok az konuşmakmış. Çok az konuşmak. O zamanlar meşhur şair ve bilgin Molla Cami bu meclisin üyesi olmayı çok arzu ediyormuş. Günün birinde Suskunlar Meclisi'nin bir üyesinin vefat ettiği haberini alınca onun yerine aday olmak için bilginlerin bulunduğu köşke gelmiş. Kendisini karşılayan kapıcıya hiçbir şey söylemeden elindeki kağıda ismini yazarak o sırada toplantı halinde bulunan Suskunlar Meclisi'ne göndermiş. Meclis üyeleri bu teklifi görünce biraz üzülmüşler. Elbette Molla Cami oraya layık bir bilginmiş ama ölen üyenin yerine başka birini çoktan almışlar. Yeni bir üye için artık yer yokmuş. Bunun üzerine meclisin başkanı bir bardağı tamamen suyla doldurduktan sonra Molla Cami'ye iletmiş. Zeki bilgin durumu kavramış. Bir damla daha olsa taşacakmış. Bunun üzerine hemen oracıktaki bir gülden küçük bir yaprak alıp nazikçe suyun üzerine bırakıvermiş. Bardak taşmamış ve bunu içeriye geri göndermiş. Meclistekiler bu kibar ve asil cevabın manasını anlamışlar. Zarif insanların yeri başka olduğu için üyeler bu değerli bilgini aralarına almaya karar vermişler. Başkan listeye Molla Cami'nin adını eklemiş. 40 sayısının sonuna bir sıfır koyarak 400 yazmış. Bu şekilde Molla Camii sayesinde Suskunlar Meclisi'nin değerinin 10 misli arttığını belirtmeye çalışıyormuş. Listenin son şekli Molla Cami'ye gelince kendisi meseleyi anlamış. Ancak sayının büyütülmesinden çok mahcup olmuş. Sağdaki bir sıfırı silerek 40 sayısının önüne koymuş. Yani 040 yazmış. Böylece alçak gönüllü Molla Camii kendisini solda sıfır saymış. Bardağı taşırmadığı gibi o meclisin de yapısını bozmayacağını söylemek istemiş.
Evet, Hazreti Ali diyor ki, edebin ne kadar önemli olduğunu bilseydiniz, Allah'tan rızık yerine edep talep ederdiniz. Girdim ilim meclisine, kıldım talep, ilim gerilerde kaldı, İlla edep, illa edep. Eskiler gül gibi geçinir derlerdi. Gül gibi geçinmek, yani ailemizde, çevremizde, işimizde bir gül gibi yük olmayıp yük alabilmek. Alçak gönüllü olup tüm güzelliğiyle herkesin hayatında hoş bir dokunuş bırakabilmek. Geçim ehli olup zorlukların yükünü hafifletebilmek, çare olabilmek. Güzel sözleriyle, farklı bakış açısıyla kendini pek çok çevrede kabul ettirebilmek, sevdirebilmek. Gül, dikenlere rağmen açılıp güzelliğini sergilediğine, dikenin varlığı gülün güzelliğine mani olmadığına göre, gül gibi geçinmek, hayatta karşımıza çıkan her sıkıntıya rağmen bize tevazu sahibi olmaya, bir gül gibi asil kalmaya örnek teşkil ediyor. Mevlana ne de güzel söylemiş. Diken değil gül ol ki dostun bülbül olsun. Deniz gibi büyük ve haşmetli olsan da bir damla görünmelisin. Çünkü gülün kalbine girebilen o küçücük çiğ damlasıdır. Okyanus oraya sığmaz ki. Dinle evlat. Selma Nazik.